Evet arkadaşlar, 3 tane üçgen var. 3 tane dik üçgen. Ne yapacağız? Öncelikle birincisinden Pisagor kuralım. Neden birincisinden kuruyorum? Bakın iki kenarı biliniyor. İki tane dik kenarı bilindiği yüzden direkt birincisinden kurmak çok mantıklı. Kök 19'un karesi artı 2'nin karesi eşittir. Şuradaki uzunluğun karesi diyelim biz ona. Kök 19'un karesi kökle kare birbirini götürür. 19 olarak gelir. Artı 2'nin karesi 4 eşittir U'nun karesi. Ne yaptı burası? U'nun karesi eşittir 19. 4 daha 23 olarak geldi. Bu kalsın bu şekilde. Şuraya geldim. Bakın şurası U. Ne dedik? U'nun karesi artı 1'in karesi eşittir. Hipotenüs bu sefer. Buranın karesi. Oraya da ne diyelim? Kırmızı. Kırmızının karesi. U'nun karesi 23'tü. 1'in karesi zaten 1 eşittir kırmızının karesi. O zaman buradan kırmızının karesi ne çıktı? 24 olarak geldi. Son üçgenimizden de Pisagor kurarsak cevabımız çıkacaktır. Onu da siyahla yapalım. Şimdi şurası ne? Kırmızı. Kırmızının karesi artı 1'in karesi eşittir x'in karesi. Kırmızının karesi 24 artı 1 eşittir x kare ise şurası 25 yaptı arkadaşlar. X'imiz ne çıktı? 5 olarak geldi.